Selam. Bu Merve. Merve tasarladığı takıları satabilmek için sosyal medyada paylaşıyor. Gönderiler, beğeni ve yorum almak yerine sanki hiç görülmüyormuş gibi sessiz kalıyor. Merve, işletmesinin bir gün geniş kitlelere ulaşmasını ümit ederken yardımına SosyalMarker yetişiyor. Bu da Seray. Seray da YouTube kanalındaki tarif videolarının daha fazla kişiye ulaşmasını istiyor ama takipçi sayısı bir türlü artmıyor. Neden kimse muhteşem pizzamı görmüyor diye hayıflanırken onun da imdadına SosyalMarker yetişiyor. YouTube kanalında tarif videoları hızla öne çıkmaya başlıyor. Abone sayısı artarken izlenme oranları yükseliyor. Bunu gören Cenk ise kendi hesabını yükseltmek ve gelirini artırmak için SosyalMarker'ın web sitesine giriyor. Burada kendine uygun paketleri inceleyerek aklına takılan sorular için destek hattından da yardım alarak en doğru seçimi yapıyor ve SosyalMarker'ın güvenilir hizmeti sayesinde gelirini canlandırıyor. Sen de Merve, Seray ve Cenk gibi sosyal medyadaki varlığını güçlendirmek, etkileşim ihtiyacını karşılamak için bizimle iletişime geçebilirsin. Hayalleriniz daha çok kişiye ulaşmayı, işiniz ve videolarınız desteklenmeyi hak ediyor. SosyalMarker. Sosyal medyada iz bırakmanız için yanınızdayız.